Bismillahirrahmanirrahim. Eş-Şekûr. Az iyiliğe çok mükafat veren, kendi rızası için yapılan iyilikleri fazlasıyla mükafatlandıran demektir. Allah Teala, kulların işlediği ibadet ve iyilikleri fazlasıyla karşılayandır. Kul, Allah'ın verdiği nimetlere şükürle karşılık vermelidir. Kul şükrederse, Allah onun şükrünü karşılıksız bırakmaz, fazlasıyla mükafatlandırır. Eş-Şekûr, Celle Celaluhu. Kendi rızası için yapılan iyi işleri ziyadesiyle mükafatlandıran. Sana layıktır şükür. Ey Eş-Şekûr ilahım, sana sonsuz teşekkür. Ey Eş-Şekûr ilahım, sensin bire bin veren, nice nimet gönderen, yüzüm hakka döndüren. Ey Eş-Şekûr ilahım, ihsanına kör olan, sözleri inkar olan, zalimdir nankör olan. Ey Eş-Şekûr ilahım, kuran sensin otağı, çeken sensin sancağı, sensin ihsan kaynağı. Ey Eş-Şekûr ilahım, kim şükür kılmaz sana, naru niranda yana, şükreden can ver bana. Ey Eş-Şekûr ilahım.